AutoCAD ile VBA makro kullanımı serisine devam ediyorum. Bu videoda VBA kodlarıyla slot çizmeyi göstereceğim. Slot nedir? Birbirine paralel iki eşit çizgi ve bu çizgilerin uçları yuvarlatılarak elde edilen şekil olarak tarif edebiliriz. Burada çizilmiş bir örneği var. Slot çizimi için AutoCAD'de bir komut bulunmuyor. Ancak diğer bazı çizim programlarında, örneğin SolidWorks gibi programlarda slot çizmek için komut bulunuyor. Kodlamaya geçmeden önce oluşturacağımız VBA kodunun nasıl çalıştığını göstermek istiyorum. Klavyeden Alt F8'e basıyorum. Kodlar daha önceden yazıldı. Kayıtlı şu anda. Bellekte yüklü. Birinci versiyonunu çalıştırıyorum. Run. Şuradaki taslak üzerinden göstereceğim. Birinci nokta merkez noktayı belirtin diyor. Şurayı tıklıyorum. İkinci merkez noktayı tıklıyorum. N2 noktası. Yarıçap değerini girmem gerekiyor. Bunu klavyeden de girebiliriz. Ya da buradaki üçüncü noktayı, R noktasını tıklayarak çizimi tamamlayabiliriz. Evet, gördüğünüz gibi 3 nokta tıklayarak slot çizimini oluşturdum. İkinci versiyonunu çalıştıracağım. Alt F8, slot 2, Run. Şurada göstereceğim. Birinci nokta, ikinci nokta, yarıçap değeri. Bu şekilde slot çizimi yapılıyor. Bunun farkı, şuradakinden farkı eksenleri de dahil ediyor olması. Slot çizmek için kodlamada kullanacağımız VBA fonksiyonlarının bir listesini burada oluşturdum. Slot çizen kodlara başlamadan önce bu fonksiyonların nasıl kullanıldığını açıklayacağım sırasıyla. Kullanacağımız birinci fonksiyon getPoint. VBA editörüne geçiş yapıyorum. Burada şu kodları daha önceden ben eklemiştim. Kodlar thisDrawing altında. ThisDrawing altında olduğu için thisDrawing nesnesini kullanmadan kodlara başlayabiliriz. Ancak başka bir modül içerisinde ise eğer utility'yi kullanmak için önce thisDrawing yazmamız gerekiyor. Daha sonra noktaya bastığımızda altındaki fonksiyonlar çıkıyor. Burada utility seçiyoruz. Tab tuşuna basıyorum. Daha sonra da noktaya bastıktan sonra utility altındaki fonksiyonlar ve özellikler listeleniyor. Buradan getPoint'i almamız gerekiyor. Birkaç harfini yazdıktan sonra zaten kolaylıkla giriş yapabiliyoruz. Tab tuşuna basıyorum. Bu şekilde uzun uzun yazabiliriz, eğer başka bir modül içerisine giriyorsak. Ancak thisDrawing altında ise şu thisDrawing kısmını yazmamız şart değil. Yazsak da bir sorun oluşturmaz. Fonksiyonun parametrelerini gireceğim. Parantez açıyorum. Parantez açtığımda zaten şurada parametreler görünüyor. Birinci parametre point, yani nokta girmemizi sağlıyor. Burada parametrenin yanındaki köşeli parantezler bu parametrenin girilmesinin zorunlu olmadığını, isteğe bağlı olduğunu belirtiyor. İkinci parametrede de aynı şeyi görüyorum. Demek ki iki parametreyi de girmek zorunlu değil. Bu şekilde parametre girmeden de kullanabiliriz. Parametresiz olarak deneyeceğim önce. Tabii ki bunu bir değişkene aktarmam gerekiyor. N1 değişkenine aktaracağım fonksiyonun sonucunu. Bu şekilde çalıştıracak olursam AutoCAD ekranına geçtiğimde bir nokta girmemi istiyor. Ancak herhangi bir uyarı falan yok. Bir nokta girişini sağlıyor ve işlem tamamlanıyor. Bunun yerine komutu biz şu şekilde kullanacağız. Birinci parametreyi atlıyorum. Virgül tuşuna basarak ikinci parametreye geçiyorum. Prompt yani mesaj. Burada gireceğim mesaj birinci nokta diye giriyorum. Şimdi çalıştırdığımda ise AutoCAD ekranına geçtiğimde burada birinci nokta mesajını görüyorum. Birinci noktayı tıklıyor ve işlem tamamlanıyor. Burada amacım iki tane noktayı tıklayıp bu noktalar arasındaki değerleri elde etmek. İkinci nokta için N2 değişkenini kullanacağım. Bunların aynısını kopyalayıp tekrar yapıştırıyorum. Şurada da bir değişiklik yapıyorum. İkinci nokta diye. Şu değişkeni de değiştirmem gerekiyor. N1 değil de N2 olacak. İki tane değişken. Evet, bunu çalıştırıyorum. AutoCAD ekranında birinci nokta, ikinci nokta şeklinde çalışıyor. Ve bu çalışma sonucunda elde edilen noktaların koordinat değerleri N1 ve N2 değişkenlerine aktarılıyor. Sırada üçüncü fonksiyon var. Angle from x-axis. Bunun yaptığı işlem belirlenen iki noktanın x eksenindeki açısını almak. Burada N1 ve N2 noktası var. Bunları tıklayacağız. İki noktayı tıkladıktan sonra x eksenindeki açısını hesaplayıp bize sonuç olarak verecek. Kodlamasını yapalım. A, açı için A giriyorum. Burada açı değeri elde edeceğiz. Yine utility kullanmamız gerekiyor. Nokta angle from axis çıktı zaten. Parantezi açıyorum. Başlangıç noktası bu isteğe bağlı değil. Girmemiz gerekiyor. Başlangıç noktası olarak şurada elde ettiğimiz N1 noktasındaki değerleri buraya aktarmak için N1 değişkenini yazıyorum. Bitiş noktası olarak da şuradaki noktadan elde edilen değerlerin aktarılması için N2 yazıyorum. Parantezi kapatıyorum. Komutları adım adım çalıştıracağım. Değişken değerlerini görmek için. Klavyeden F8'e basıyorum. Burada daha önceden kullanmadığımız bir bölme var. Locals bölmesi. Eğer bu bölme açık değilse View menüsünden Locals Window'u tıklayıp açabiliriz. Burada kodlama içerisindeki kullanılan tüm değişkenler burada listeleniyor ve o andaki değerlerini de burada görebiliyoruz. Value kısmında değerlerini görüyoruz. Tip kısmında da değişkenin türü görünüyor. Adım adım ilerliyorum. N1 değişkenine geldi. Şu an N1 değişkeni ve diğer değişkenler boş olarak gösteriliyor. N1 değişkenin üzerindeyken AutoCAD ekranına geçiş yapıyorum. Burada çünkü AutoCAD'den bir giriş bekliyor. Birinci nokta. N1'i tıklıyorum. N1'in olduğu yere. İkinci satıra geçti. Orada bekliyor. Buradan N1'in üzerinde artı üzerinde tıkladığımda N1'in aldığı değerleri burada görebiliyorum. Locals kısmında görebiliyorum. N1'in sıfırıncı boyutu 100. Yani x değeri soldan şuradaki 0, 0 koordinat değerine göre alacak olursak buradan 100 değerinde x değeri oluyor. N1 Y, o da şuradaki 0, 0 koordinat değerine göre buradan yukarı olan mesafesi 50.
Buradaki nokta. N1 2 ise Z koordinat değeri. İki boyutlu çizim üzerinde çalıştığımız için 3. boyutu kullanmıyoruz. O da 0 olarak görünüyor. Ve buradan da görüyoruz double değişken türü. Biz burada değişken türünü belirtmedik. Belirtmediğimiz için bunu otomatik olarak double değişkenine dönüştürdü. N2 değişkeni şu anda boş. Klavyeden F8'e basarak devam ediyorum. N2 noktasını tıklıyorum. N2 noktasını da görmek istersek buradan tıkladığımızda N2 noktasının X, Y, Z koordinat değerlerini görüyoruz. 120'ye 100 burada belirtildiği gibi 120'ye 100 değerlerini N2 değişkenine aktarmış oluyor. Burada şuna dikkat edelim. N2 değişkeni 3 boyutlu bir değişken. Bunu şurada belirtmek gerekirse dim komutunu kullanıyoruz. N1 parantez aç kapa as double. Bu işlem tabii ki çalışan kodların durmasını sağlıyor. Diğerlerini de belirteceğim. Bunu kopyalayıp yapıştırıyorum. N2 için de aynı işlemi uyguladım. Şuraya da A değişkenini belirtmiş oldum. A değişkeni boyutlu bir değişken değil. O yüzden sadece A olarak girildi. Parantez girilmedi yani. Yeniden çalıştırıyorum. N1 noktası, N2 noktası. Evet, değişkenlere aktarılan değerleri buradan görebiliyoruz. Şimdi bu satıra geldi. F8'e bastığımda A değişkenine aktarılan değer burada görünüyor. 1.19 diye bir değer aktarıldı. Buradaki açı 68 derece olarak ben gösterdim. Ancak buradaki değere baktığımızda 1.19 olduğunu görüyoruz. Bunun sebebi buradan aktarılan değerin derece cinsinden değil de radyan cinsinden aktarıldığını bilmemiz gerekiyor. Fonksiyonlar hakkında detaylı bilgi almak için fonksiyon üzerinde tıklayıp klavyeden F1'e bastığımızda şöyle bir yardım sayfası geliyor. Tabi yardım sayfası İngilizce. Burada komutun nasıl kullanacağı ile ilgili fonksiyonun nasıl kullanacağını gösteriyor. Açıklamalar bulunuyor. Ayrıca bir de örnek bulunuyor. Buradaki kodları kopyalayıp yapıştırıp çalıştırabilirsiniz. Visual List'teki karşılığı da burada bulunuyor örnek olarak. Hangi komut hakkında bilgi almak istiyorsak üzerine tıklayıp klavyeden F1'e basıyoruz. Kodlamaya devam edeceğim. Burada mesaj kutusu açan bir komut var. MsgBox. Burada oluşturulan açının değerini ekranda görmemizi sağlayabiliriz. Komutu direkt çalıştırıyorum. F8'de değil. AutoCAD ekranında N1, N2 tıklıyorum. Burada A değerini ekranda görebiliyorum. A değeri yalnız radyan cinsinden olduğunu tekrar hatırlatıyorum. Burası radyan A şeklinde bunu belirtelim. Sonra VBCR diye bir değişken kullanıyorum. Bu bir alt satıra geç demek. Ardından derece olarak bunun karşılığında görmek istiyorum. Radyan olarak gördüğüm gibi derece olarak da görmek istiyorum. Bunun için burada bir hesaplama yapmamız gerekiyor. Buradaki dönüşüm için kullanacak olan formül burada. Radyan cinsinden açı değerini 180 ile çarpıp pi'ye böleceğiz. Burada elde ettiğimiz A değeri radyan olduğu için buraya A giriyorum. Çarpı 180 bölü pi.
Şurada bir and işaretini unutmuşuz. Tabi burada pi değeri, pi değişkeninin değeri şu anda yok. Burada oluşturmamız gerekiyor. Pi için şöyle basit bir formül var. Pi eşittir. İstersek şuradaki değeri alıp buraya kopyalayabiliriz. Ancak bu sayıları aklımıza tutmak kolay olmayacaktır. Bunun yerine bir formül var. 4 çarpı ATN 1 şeklinde arktanjant 1'in değeri alınıp bunu 4 ile çarpıldığında 3,14 değeri elde ediliyor. Bu pi değeri. Buradaki oluşan değer de buraya aktarılıyor. Çalıştıralım. Nokta 1, nokta 2. Radyan değeri bu. Derece olarak da 68.1 küsuratlı bir değer olarak karşımıza çıkıyor. Bu şekilde iki nokta belirterek iki noktanın x ekseninde oluşturduğu açıyı angle from axis ile alabiliyoruz. Üçüncü fonksiyon getDistance. Bunun da iki parametresi var. Aynı getPoint'te olduğu gibi nokta ve mesaj. Parametrelerin girilmesi zorunlu değil. Tıklanan iki noktanın mesafesini alıyor. Burada iki nokta tıkladığımız gibi klavyeden bir değer de girebiliyoruz. Bunun uygulamasını göreceğiz. Önceki kodlarda thisDrawing utility burada girmiştik. Bunları tekrar tekrar girmek yerine bir kolaylık var. Onu göstereceğim. With girip daha sonra da thisDrawing utility giriyorum. Kopyalayıp buraya yapıştırıyorum. Sonra da end with ile bunu kapatıyoruz. Daha sonra da kodlamaya geçebiliriz. Burada bize kolaylık sağlayacak olan şey şu. Buradaki thisDrawing'leri artık girmemize gerek yok. Nokta simgesini girdikten sonra bu thisDrawing utility altındaki fonksiyonları burada görebiliyoruz. Kolaylıkla giriş sağlanabiliyor. Ayrıca kodların okunması ve takip edilmesi de kolaylaşıyor. Yine N1 değişkenini kullanıyorum. Buraya getPoint ile nokta değerini aktaracağım. N1 değişkenine virgül uzunluk değişkeni için uz kullanıyorum kısaca. Burada getDistance kullanacağız. Parametre olarak birinci parametre olarak bir değer girmiyorum. Değişken girmiyorum. Prompt kısmında uzunluk girip kodları tamamlıyorum. Bu elde ettiğimiz uzunluk değerini ekranda görmek için de mesaj kutusunu kullanıyorum. Evet, kodlama tamamlandı. Kodları çalıştırıyorum. F8 ile adım adım takip edeceğim. N1 bir nokta istiyor. N1'i tıklıyorum. Uz getDistance uzunluk istiyor. Burada uzunluk yanlış girmişiz. Onu düzelteceğim. Uzunluk değeri olarak klavyeden bir değer girebiliriz ya da N2 noktasını tıklayabiliriz. İkinci nokta olarak da bir nokta daha girebiliriz. Bu iki tıkladığımız noktanın uzunluk değeri burada karşımıza çıkar. Şurada N1'i unutmuşum. Hem bunu düzelteceğim. Şunu da düzeltiyorum.
Reset dedim. Tekrar çalıştırıyorum. N1, N1 noktası. Uzunluk içinde ikinci bir nokta girebiliriz. Burada N2 noktasını tıklıyorum. F8'i kapattım. Uzunluk değerinde karşımızda görüyoruz. 53,85 diye çıktı. Şuradaki çizginin değerlerini görmek için klavyeden Ctrl 1'e basıyorum. Böylece seçili olan nesnenin özellikleri karşımıza çıkıyor. Buradan uzunluğunun 53.85 olduğunu görüyoruz. Özellikleri görmek için nesneyi seçip sağ tıklayıp Properties'te tıklayıp aynı pencereye ulaşabilirsiniz. Tekrar çalıştırıyorum F5'e basarak. Burada birinci noktayı tıkladım. İkinci noktayı tıklıyorum. Uzunluk değeri karşımıza çıkıyor.